Çerkezköy'de facianın eşiğinden dönüldü diyebiliriz. Burada bulunduğumuz yer Veliköy. Veliköy çok programlı Anadolu Lisesi'nin yanı. Burada TESKİ ekiplerinin bir altyapı çalışması vardı ve dün 10 yaşındaki Tunahan bu suya düştü ve okul inşaatında çalışan işçiler onu kurtardı. Tunahan hastanede tedavisinin ardından taburcu oldu. Ailesi ise altyapı çalışmalarının sorumlularıyla ilgili jandarmaya suç duyurusunda bulundu. Tunahan ve beraberindeki arkadaşları bu noktada hemen köşede çukura taş atıyorlardı. Tunahan ayağa kaydı ve suya düştü. O sırada hemen okul inşaatında çalışan iki arkadaş hemen gördü ve Tunahan'ı suyun içinden kurtardı. Hemen kendilerine soralım, olay nasıl olmuştu, şimdi bize anlatacaklar. Merhaba. İsminiz neydi?
Merhaba abi. Ferman abi.
Nasıl oldu, bir anlatır mısınız?
Abi valla ben orada oturuyordum. Çocukların burada oyun oynadığını zaten görmüştük daha önce. Baktım çocuklar panik halinde. Çocuklar birbirine bağırışıyorlar. Baktım çocuk ben gidelim size halinde ne oldu bu çocuklar? Çocuklar dedi bir tanesi bir arkadaşımız suya düştü. Benim gördüğümü gören arkadaşım o da peşime düştü. Suya düşmüştü. Sudan çektik aldık. 112 ambulansı aradık sonra.
Arkadaşım çağırdı beni. Şahsen geldim burada. Arkadaşım fazla yüzme bilmiyordu. Kendim atladım. Çocuğu çıkarttık, çektik. Çocuk bayağı korkmuştu. Yani çocuk bayağı derine gitmişti. O su beni bile çekiyordu. Altta çamur var ya.
Ya su
Derin ya, beni bile çekiyordu. Çocuğu çıkarttık buraya. Çocuk bayağı korkmuştu. Nefes nefes dalına kalmıştı.
Ya su duruyor zaten. Biz üstünü çıkardık.
Bayağı korktu çocuk ama çıkarttık. Allah'tan 2 dakika falan geç kalmadık. Yani aynen biz kurtardık.
Siz kurtardınız çocuğu. Peki derinliği ne kadar suyun?
Ya düşünsene, ayağın yere gelmiyor.
Bir boy geçiyor zaten, bunu bir hafta önce iş makineler kazıyordu burada. Biz bu okulda çalışırken iş makinelerin burada kazı yaptığını gördük. Herhalde pis sudur, temiz sudur ben bilmiyorum da.
Çerkezköy Veliköy Mahallesi'nde Tunahan, 10 yaşındaki Tunahan ve 4 arkadaşı işte bu bulunduğumuz lise 3. sokaktaki yeşil alanda arkadaşlarıyla oyun oynuyordu. Tunahan ve 4 arkadaşı tam bu noktaya geldiğinde suyun içine taş atmaya başladılar. Bu sırada toprak kayınca Tunahan suyun içine düştü. Hemen bu yan tarafta da lise inşaatı var. Güçlendirme çalışmaları yapılıyor. Burada da Ferman ve Derviş Ötün iki kardeş hemen çocukların yardım seslerini duyunca hemen müdahale etti ve Tunahan'ı ölümden kurtardı diyebiliriz. Tunahan'ın da kıyafeti de büyük bir panik yaşayan küçük çocuğun kıyafetleri de hemen bu açık unutulan, açık bırakılan bir güvenlik önlemi alınmayan çukurun kenarında kaldı diyebiliriz.
Hadi oraya gidelim.